Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Mustafa Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyoruz? Dondurma ve sütlü tatlılar, imalat ve satış Eyüp Sultan'da.
Allah aşkına. Ciddi misiniz?
Evet, bir aile işletmemiz var.
Ve eliniz boş geldiniz.
Bir dahaki sefere diyelim. Gün birincisi olursak hafta finalinde inşallah.
Aynen, olursanız. <laughs> Olursanız getirirsiniz. Evet Mustafa Bey, başka ne yapıyorsunuz? <laughs> Sanki umurumuzdaymış gibi sorayım da.
Teşekkür ederim. Evliyim. İki tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Ellerinizden öperler. Birisi 7 yaşında, birisi daha 10 aylık.
Oh.
Onlara buradan öpücüklerimi gönderiyorum.
Aa! Vallahi biz de öpücüklerimizi gönderiyoruz. İnşallah büyüdüklerinde seyredip anımızı beraber anarız.
İnşallah. Biz küçüktük, bu yarışma vardı. Onlar büyüyecekler. İnşallah devam eder bu yarışma.
Aynen. İnşallah. Peki iş, aile işletmesi ve bayağı bir şey üretiyorsunuz belli ki ama iş dışında neler yapıyorsunuz?
Evet, evet. İş dışında yani aktif olmaya çalışıyorum.
Aha.
Gezmeyi, seyahat etmeyi, özellikle ailemle vakit geçirmeyi severim. Sıkı bir Fenerbahçe taraftarıyım.
Gerçekten mi?
Evet.
Yani Allah kolaylık versin.
İnşallah o sene bu sene olacak inşallah.
İnşallah ya. Futbol takımı tutmak zor Mustafa Bey.
Maalesef. Hele Fenerbahçeli olmak çok daha zor.
Evet, o da ben karşının taksisiyim.
Hı.
Yani o böyle bir gerçekten iyi hissettiriyor orada bir takımın olması falan ama.
Siz rahatsınız herhalde tabii masanın öbür tarafında.
Ne gibi?
Karşı, yani Galatasaraylı mısınız?
Ben yok, hayır.
Heh.
<laughs> Hayır, takım tutmuyorum.
Öyle mi? Ya ben yanlış mı anladım? Pardon.
Takım tutmuyorum yoksa <laughs> masanın diğer tarafındayım diye. <laughs>
Yok, şimdi Galatasaray'la rekabet halindeyiz.
Evet.
Yarışmacı arkadaşlardan bir tanesi de ben fanatik Galatasaraylıyım dedi.
Evet. Çıkışta birbirinizi yersiniz inşallah Mustafa Bey.
Yo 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 yemeyiz. Yok.
<laughs> Evet.
Biz her zaman sevginin diline inanan insanlarız.
Aynen. Biz de tatlının diline inanıyoruz ama gelmedi işte Mustafa Bey.
İş iyi olan kazansın. Gelecek inşallah.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Yes. Harika. Peki en güzel hangi tatlınız?
Dondurmamız çok iyi bizim.
Gerçekten.
Evet.
Mesela dondurma bizim yaptığımız dondurma gibi dünyada yapılmıyor. Aslında gelato dedikleri o daha yumuşak dondurma tercih ediliyor.
İtalyan dondurması. Evet, Türkiye'de Osmanlı usulü sahleple yapılan dondurma daha çok bilinir.
Siz de şeyden. Ha. Evet. Evet.
Ama son zamanlarda bu İtalyan dondurması dediğimiz gelato, yani meyvenin direkt kendisinden yapılan dondurma çok daha yaygınlaştı.
Aha. Aha.
Biz iki türünü de yapıyoruz. Yani sade dondurmamız sahleple yapıyoruz.
İkisini de yapıyorsunuz.
Meyveli olan dondurmaları daha çok gelato türünde yapıyoruz.
Evet.
Jersey cinsi inek sütünden yapıyoruz. Yani bu Jersey cinsi inek sütü en yağlı olan cinstir.
Ha, evet. Evet.
Yemekte de bildiğiniz gibi yağ oranı fazla olduğu zaman daha böyle lezzetli olur.
Lezzetli oluyor.
O anlamda.
Anladım. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle elimden geldiğince kelime takip ediyorum.
Evet.
Bir ele bir tane baldızım var. Onunla sürekli bir kelime oyunu. Telefonda bir oyunumuz var. Onu oynuyoruz sürekli.
Evet. Ha, çok hakimsiniz.
Sürekli bir rekabet halindeyiz ama Türk Dili ve Edebiyatı bir mezunu arkadaştan sonra gelmek tabii zor. Bir de 8000 puan aldı.
<laughs> Aynen. Evet. Olsun ama sizin zaten 9000'lerde hedefiniz.
Öyle hedefledik ama şimdi.
<laughs> Aa, Mustafa Bey.
<laughs> Sonu inşallah güzel olur.
Aynen inşallah. <laughs> Oradayken 9000 iyiydi. Buraya oturunca tabii biraz sarsıcı olabiliyor.
Evet.
Bakalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hadi. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Çabuk davranan, çevik.
Atik.
Atik doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir zarf soruyoruz bakalım. Sözün kısası, doğrusu anlamına gelen Arapça kökenli zarf.
Asli.
Değil.
Harf alayım.
Buyurun. Y.
Yani.
Yani doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük hayvanlar aleminden geliyor. Buyursunlar. Çin'de yaşayan siyah beyaz renkli otçul bir hayvan.
Zebra.
Hayır. Çin'de yaşıyor.
Siyah beyaz renk.
Renkli.
Panda.
Panda doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime gelsin bakalım. Tek kelime. Kalın biçilmiş uzun tahta.
Sunta.
Değil.
Harf alayım.
Buyursunlar. Daha hakaret gibi bir kelime.
Kalas.
Kalas <laughs> doğru cevap. Hakaret deyince bilmeniz biraz kalbimi kırdı ama olsun. Altı harflilerdeyiz efendim.
Estağfurullah.
İngilizce kökenli bir kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Radyo programları öncesinde veya sonrasında çalınan tanıtıcı özel müzik parçası.
Jingle.
Kabul edebiliriz bence.
Jingle.
Ne?
Jingle.
Jingle doğru cevap.
Jingle, jingle, jingle. Direkt İngilizcesini mi söyledim ben?
Yani hani siz İngilizcesini söylediniz. Efendim altı harflilerle devam ediyoruz. Almanca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım. Üniversitelerde profesörden önceki basamakta bulunan öğretim üyesi.
Doçent.
Doçent doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yine hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım editör niye düştü bu kadar hayvanlara? Gelsin bakayım. Etoburlardan kendini korumak için düşmanının burnunu hedef alan ince uzun vücutlu bir hayvan.
Zürafa.
Hayır efendim.
O ince uzun.
<clears throat> Tabii ki.
Harf alayım.
C.
Karınca.
Değil efendim.
Evet, bu.
Etobur bu ve düşmanlarının burnunu hedef alıyor. Yani burun değil, harf alalım en iyisi.
Harf alayım.
O.
Kokarca.
Kokarca doğru cevap.
Kokarcayı hep kokusundan biliyoruz. Yani etoburluğunu ben şu anda öğrendim.
Evet. İşte zaten burnu hedef alması da oradan ona sinyal vermiş.
Evet. Editörü tebrik edelim.
Çok sağ olun. Ben de tebrik ediyorum. Hadi şey olmasın. <laughs> Teşekkür ediyor kendileri. <laughs> Yarışmanın tam ortasındayız Mustafa Bey. 3300 puanımız var ki bu bayağı iyi bir puan. 2 dakika 45 saniyede süremiz var. Geriye kalan süremiz de çok iyi. 14 harf alabiliriz önümüzdeki 7 soru için.
Tamam.
İnşallah ihtiyacınız olmaz da birincilik koltuğuna yerleşirsiniz diyelim ve devam edelim.
İnşallah.
7 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor şimdi soracağım sorunun cevabı. Bakalım nasılmış o soru. Yavaş iş gören, uyuşuk anlamına gelen mecaz bir tabir.
Tembel, eli yavaş, eli yavaş, eli ağır.
Ha? Eli ağır doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım soruya. Ulusal ve uluslararası bir yarışmada ilk dereceyi alan kimse veya takım şampiyon doğru.
Şampiyon. Fenerbahçe.
İnşallah bu sene Fenerbahçe olur.
İnşallah.
8 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir özel isim soruyoruz. Bakalım. Çin'le Avrupa arasındaki tarihi ticaret güzergahı İpek Yolu doğru cevap.
İpek yolu.
9 harflere geçtik. İki kelime istiyoruz efendim cevap olarak. Bakalım. Aynı evde yaşayan kişiler topluluğu.
Hane halkı.
Hane halkı doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Tek kelime yapım eki almış. Bakalım nasıl sormuşlar bunu. Duyuların, kan dolaşımının ve solunumun duraklamasıyla kendinden geçme durumu.
Harf alayım.
Buyursunlar.
Baygınlık.
Baygınlık doğru cevap. 10 harflilere geçtik. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir şeyden etkilenerek yeni bir fikir ya da yaratıcı bir düşünce geliştirmek.
Harf alayım.
Buyursunlar. L. Bir şeyden etkilenerek yeni bir fikir ya da yaratıcı bir düşünce geliştirmek.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. L.
Alaka değil.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M.
Olmak veya almak. Bir şeyden etkilenerek yeni bir fikir ya da yaratıcı bir düşünce geliştirmek. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Heh.
İlham almak.
İlham almak doğru cevap. Efendim son soru. Bakalım son sorumuzun cevabı iki kelimeymiş. Sorusu nasılmış? Gelsin.
İki kelime.
Evet, iki kelime. Olması her zaman mümkün. Sürekli gerçekleşebilecek durumda olan.
Mastarla falan bitmiyor.
Yok.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M. Güzel yerden geldi M. İki kelime demiştim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Sürekli gerçekleşebilecek durumda olan.
İki kelime. Bir harf daha alayım.
Buyursunlar, bir harf daha aldık. Yani.
An.
Evet. Sesli harf koyun oraya bir tane.
Müsa.
Yok.
An mas. Mese.
Ha.
An mesafesi mi?
Yok. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
An meselesi.
An meselesi doğru cevap. Gerçekten
Son iki kelimede çok harcadık, çok kaybettik.
bayağı harcadınız. Harf harcadınız ama iyi ki o zamana kadar da böyle rahat rahat gelmişsiniz.
Şu anda birinciyim.
Şu anda birincisiniz.
Değil mi?
300 puan farkla 8300 puan aldınız. Gayet iyi yarıştınız. Hatta çok daha yüksek 9000'leri görebilirdiniz hakikaten.
Evet.
Son iki soruda o kadar harfe ihtiyaç duymasaydınız.
Son iki kelimede biraz heyecanlandım açıkçası.
Evet, biraz da zaten şeydi, kafa karıştırıcı şekilde sorulmuştu. O yüzden bence
O zaman editöre tekrardan bir selam gönderelim.
siz evet selam gönderin. Bakalım ve hafta finaline gidersek orada da gönderirsiniz.
İnşallah. Teşekkür
Ayaklarınıza sağlık. Çok tebrik ediyorum Mustafa Bey.
ederim.
Hanımlar beyler, Mustafa Bey'i alkışlarla yerine gönderiyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.